Yani madem çatıya böyle helikopter gelebiliyordu. Marta! Jill iyi misin? Carlos iyiyim de sütyenimin altı yara yaptı ya. Batıyor sabahtan beri. Çıkaracağım. Demirlerimi çıkartsam rahat ederim. Atom bombası. Radyasyon tedavisi yüzünden yaratık iyileşmesin. Oh be, bitti.
So long, RC.
RC görüşürüz. RC dediği Raccoon City.
I felt empty and cold as the heat from the blast washed over us. All this death wasn't caused by the monster making
Şöyle olduğu sırada böyle olmuştu. Ama bütün bu kötülüklerin sebebi virüs değil. Hepsine açgözlülük sebep olmuştu.
No.
İnsan açgözlülüğü. Devamı Netflix'in platform filminde.
I decided then and there that she's a raccoon city
O gün Raccoon şehrine Umbrella'yı da gömeceğime yemin ettim.
would end
Onları bitireceğim. Bitirdim onu. Evet sevgili YouTube, sevgili Facebook, hepinize teşekkür ediyoruz. Bir akşamda vallahi bitiriverdik Resident Evil 3'ü. Ortalama bir oyundu bence. Yani 10 üzerinden 5, 6 belki 6 veririz. Görsellik iyi. 150 liraya 100 liraya düşmeden bunu almayın. Ben 300 lira verdim sizler için. Çok pişmanım. Evet. EVS gibi çapraz dikiş yok mu bunda kral? Ege ben bunu neyini gömem? Belli zaten, herkes izledi. Abi sütyeni çıkarttım, roket patladı. Doğrudur. After credit mi varmış? Bakalım. Oo, işte bu her şeyi değiştirdi. C mi? Oha, 21 kere ölmüş. Aa, 4 saatte bitirmişiz oyunu ha. Vallahi 4 saatte bitirmişiz. İyi, çok iyi be. Keşke C'den daha iyi bitirebilseydik ama. Doesn't kısmet.
Hey, hayırlı uğurlu olsun. Oo, bir sürü de şeyler açıldı. Ne güzel. Neler açılmış. Konsept artlar. Bilmem neler. Dükkan. 47.000 P paramız varmış. Neler alabiliyormuşuz 47.000 P ile? Ben sana söyleyeyim. Raiden alabiliyormuşuz mesela. Energy Weapon Developer Armory. Assault Rifle alabiliyoruz. Infinite MUP Handgun. Ha. Oyunu tekrar tekrar oynadığında upgrade itemlarla oynaman için böyle de bir sistem var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Stars Field modeller falan filan. Biraz tekrar tekrar oynamak üzerine kuruyormuş oyunu galiba. Modeller. Kadın zombi modeli. Nemesis. Yani bir şey söyleyeyim mi? Nemesis'te son dövüş falan çok keyifli değildi ama modelleme çok iyiydi ya. Ben böyle biyolojik korku unsurlarını çok severim. Biohazard çok severim. Bence Nemesis'in falan modellemesi çok iyiydi. Ama yani öyle bir yapmalılardı ki Nemesis'te biz meydan savaşı değil, Nemesis'te aynı sokakta olduğumuzda bile korkmalıydık. Böyle bir vasat bir Nemesis'ti yani, ne bileyim. Çok da coşmadım yani Nemesis kardeşimize. Evet. Sevgili YouTube, bu noktaya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalda bu tarz seriler devam edecek. Tek akşamda bitirdik bunu. Keyifli oldu. Farklı oyun serileri de oluyor. Playlistler halinde duruyorlar. Playlistlerden izlediğiniz için yine kanaldaki playlistler sekmesine bir bakın derim. Resident Evil 2 orada duruyor. Death Stranding duruyor. Bugünlerde izlemediyseniz Disco Elysium'u çok tavsiye ederim size. Bu kanal katıl butonlarıyla işlemektedir. Onu size söyleyeyim. Yani üyelik sistemi var YouTube'da şu anda. Yukarılarda bir yerde katıl diye bir buton var. 5-15 TL gibi miktarlarla üye olup kanala sürekli destek atabiliyorsanız ne güzel olur. Çok coştuk, aman çok beğendik, ne olur devam et diyorsanız. Ha yok izledik abi eyvallah diyorsanız sizin de canınız sağ olsun. Kesinlikle YouTube zaten size üretiyoruz içerikleri. Biz şimdi biraz Facebook'ta muhabbet edelim. YouTube gözlerden öptüm. Görüşmek üzere. Hoşça kalasın. Hadi bay bay.
Jesus, am I glad to see you. These guys came in like a bunch of fucking cockroaches. They're out of their minds.
And you're not?
I'm still alive, ain't I? More than can be said for these limp dick fucks when I'm done with them. You better head upstairs, boss. I got you covered down here. I ain't bleeding that bad. The elevator's coming down. Don't let anyone out of here, Jackie.
Jackie, it's me, Vinny. Don't shoot! Jesus Christ, boss. It's a real shit show up there. Your Aunt Sarah's hiding out in your panic room. We gotta get up there. Right now!
You guys get upstairs. I'll hold the fort down here.
Hey, Jackie! Best day of the week so far!
It's white, but you don't even know if it's white because you can't even see the inside. So, I mean, the color is inconsequential. You don't even have to know what the color is. Just know that oh, there's air inside. There's air inside, but what else is inside? What does the air touch? Nobody knows what the air touches, but when you hit it, you feel something, and nobody knows what you feel. I know what you feel. I'm not going to tell you.
Jackie! Thank Christ you made it back here. We're in some serious shit, man.
Johnny, talk to me. What am I up against here?
The seal on the envelope you found on Swifty? It belongs to the Brotherhood.
The who?
They were the original keepers of the darkness, Jackie. The Brotherhood is the holy fucking grail of secret societies. They're led by a guy named Victor, high priest, royalty to them. He's not a good person, understand?
Yeah, I met that asshole. He came after me with some kind of thing. It was sucking the darkness out of me.
There's only one thing that can do that. The Siphon of the Angelus! Jesus, I thought that thing was lost for good. Hoped it was lost for good.
What the fuck is it?
It's the device the Brotherhood used to cage the darkness. It's an instrument of light. It was made thousands of years ago. Some say it was forged by the Angelus itself. It's the only thing that can contain dark essence. Well, besides you. It's powerful, Jackie, and dangerous. If they found it, that's bad. Really bad. If the Brotherhood gets a hold of the darkness, who knows? But I'm sure it's not good.
All right, all right. I get the picture. Look, stay put. I'm gonna put these fucks out of their misery.
Jackie! Holy Christ, am I glad to see you. We never saw these guys coming. They got into the damn kitchen!
Boss! Who the fuck are these guys? They don't look like nobody I ever seen before.
Jackie, we gotta get you up to your Aunt Sarah. And hey, watch yourself out there.
You too, Vinny. You be careful.
I think they're all gone. Come on.
Let's do this.
Cheers, monkey! Take your revenge!
Wrapping paper. You're dead. Mind the tiny hole.
What I found, eh?
Keep your eyes open. Nothing but the darkness. Going in.
Oh, let's do some rat mischief.
Dead him!
It's too long. Ow! I burn me cards!
Cover me! Break his face!
Sorry, chicken. I'll take the assist. Destroy them! Join us in chat. Oh, fuck no! Not again!
Oh, God! I found him, you say? Not yet! On it!
I'll break your bones. I see the little helper has arrived. You're dead. Where did he go?
Whoa!
Don't think I'm afraid.
It's here! Stop! Stop shooting!
You'll be the last Estacado! Where are you? You here? You're not invisible. I am.
I spy a meat sack!